Yalvarırım ağzını al.
Baba!
Efendim Gökhan.
Ya baba bizim evin önünde şamata var ya.
Of, sakallarım kaşındı. <clears throat> Selam bebek çakal, ben Hola.
Viski harcamadan içemedim kol.
Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni video ile tekrardan karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber tiktok magazin değil, tiktok cringe yirmi dokuzuncu bölümü çekeceğiz. Evet, yanlış duymadınız. tiktok magazin yirmi dokuz. Mutluyuz, heyecanlıyız, gururluyuz. Gururuz. Arkadaşlar o zaman hiç zaman kaybetmeden videoya başlıyorum. Bu videoya senden sadece bir tane like istiyorum kanka. Çok mu şey istiyorum ben. Başlıyorum. Bu sene çirkin erkeklere şans veriyoruz. Çünkü...
Bu sene çirkin erkeklere şans veriyoruz çünkü onlar aldatmıyor.
Ne? Çünkü...
Ve hayvan gibi komikler.
Oo, nasıl komiyim? Vallahi altına sıçarsın. O kadar komiyim yani, çok komiyim ya.
Ulan biraz az komik yap da gülmekten altıma sıçmayın.
Demek ki o yıl bu yıl. Arkadaşlar şans sonunda bizim de yüzümüze güldü. Vallahi iyi.
Aha ne kadar da güzel bir papatya lan.
Ne kadar güzel. Ne oluyor lan? Ne yani? Papatya'da bir yaprak daha olmasaydı beni sikmeyecek.
Oha, ne diyor?
Öyle miydi o ya? Nasıl? Ona yakın bir şeydi ama tam şu an kafamda canlandıramadım. Ona yakın bir şeydi ama. Seni mutlu sanarlar. Fakat sen delirmişsindir. Delir bakayım. Oo, bu adam harbiden delirmiş lan. Sondaki bakışındaki karamsarlığı ve çözümlenememiş duygusal... Ne diyorum lan ben? <laughs> Yani duygusallığın anlam ve önemi sadece o filtre mi acı? Ha, ben de delirdim. Aklı olan delirsin zaten şu saatten sonra da. Bu mikrofon bana neden bu kadar geride geldi? Ah, çekelim mi? Buna takıntım var. Takıntılıyım. Takıntılı çocuk yok o derler zaten bana mahallede de. Bunun onunla ne alakası var? Bir İngiliz konuya gelsin. Suyumu da şuraya koyayım ki elimin altında dursun. Çavuş gibi. Sarı dişli kızlardan hoşlanıyor. Kim o? Onun ben...
Tekrar kazandık galiba.
Abla bu sarı da değil ya. Na, ağzına biri mi sıçtı, ne yaptı? Yoksa o influencer sen misin? Hani çok büyük miktarları ağzına sıçırtan bir tane influencer varmış ya. O bu ablamız olabilir mi? Çünkü o dişler nedir ya? O
Anında bembeyaz bir gülüş için.
diş dedim böyle olur. A, ya Rabbim Allah korusun.
Nerede lakabımız kara gergedan.
Bakayım. Oo. Cellat otuz üçe bak sen, neler yapıyorsun sen ya? Cellat otuz üç buçuktan gerçekten inanılmaz bir video. Taklitler aslını yaşatır.
Kopyala kopyala yapıştır.
Arkadaşlar bir insanı taklit etmek ne kadar aciz bir durum, öyle değil mi ya? Düşünseniz ya, hayat boyu bir taklitle ilerliyorsunuz. Vasat bir orijinal en iyi taklitten daha iyidir. Bunu sakın unutmayın.
Mesaj da aldı. Kimden aldı? Y S B.
Sevgili Gökhan Baytaş, doğum gününüzü tebrik eder. Kartınız için lütfen tıklayınız. Ne kartı lan? Evet arkadaşlar, bugün on dokuz Mayıs iki bin yirmi iki. Yani bugün benim doğum günüm. İşte biz de böyle koca yürekli insanlarız. Doğum günümüzde dahi sizleri düşünerekten video çekiyoruz. Bir gün değerim anlaşılacak ama umarım o gün geç kalınmış olmaz. <clears throat> Devam edelim. Gereksiz rollenme.
Hayır, bir şey mi vardı?
Yok abi.
Olamaz zaten aslan. İşine bak lan.
Ne oldu abi?
Oh, ben bir şey demedim. Ne oluyor lan? Evet, böyle gereksiz rollenmeler var arkadaşlar. Ka- kafa zihniyetini çok geliştirememiş ve cahil insanlar maalesef ki her lafın altında böyle gereksizce tahrik edici şeyler anlar. Bu abilerimiz de onu anlatmaya çalışmış. Güzel tespit.
Yanan gönlüm değil canım yüz doksana elli.
yüz doksan mı? İnanırım abla. Vallahi inanırım.
Ben her zaman tektim.
Nasıl her zaman? Şu an değilsin abla, onu ne yapacağız? yüz doksan diyor. İnandım ben, inandım acı. Sen de inan. Neden olmasın yani? Bu ne?
Ah
Aleyna ne yapıyorsun kanka? Ya bu video <laughs> nasıl bir video? Abla küsler mi? Neden o kadar ayrılar? Aralarında bir husumet falan mı var? Küsleri barıştır abla. Araları açılmasın o kadar. Ne oluyor? Arkadaşlar sizce gerçek mi?
Şaka yok. Her şey gerçek.
Ablamız oturduğunda daha uzunmuş ayaktaki halinden. Öyle diyorlar. Derler. Ben bilemem kanka. Öyle bir duyum aldım. Sebebi ise squat'ın faydaları diyelim. Sabah yedide arayıp sevgi bugün okuldan kaçalım mı dedi. Aa kaçın tabii ki, kaçın. Neden olmasın? Ben senin öğretmeninim diyemedim. Hocam.
Hoca camide.
Hocam ne yaptınız ya? Valla millet hocasıyla neler yaşıyor. Ah şu Amerikani lise hayatları yok mu?
Ömrüm.
Bitiriyor beni. Şu masada biram var. Aa al iç kanka. Al iç onu. Şu masada biram. Arkadaşlar anlamayanlar için bu bir cinsel espri. Ve ben şu anda o masaya gidiyorum. <laughs> Gideyim, bir şeyim kalmış.
Gülüşüm herkese dert olmuş.
Evet.
Ha ha ha.
Kral nasıl işli güldün öyle ya? Vallahi bir dertlendirdin beni. Kederlendim. Efekt de tabii delirme efekti olduğu için o anda bir Joker gülüşü yaptı. Beni derinden etkiledi. Zaten Joker'in hayranıyım biliyorsunuz arkadaşlar. Öldü ama o Batman'deki Joker'e hayranım. Beni bir o günlere götürdün abi, teşekkür ederim. Bu yüzüm nasıl bu hale geldi biliyor musun?
Bir zamanlar karım vardı.
Benim karım iyi bir insandı lan.
Bir gün onun yüzünü oydular. Ve
Amına koydular.
Beyler üstüne oturabileceğim rahat bir koltuk bulamadım.
Koltuk mu?
Sizde koltuk yoktur ki nereden olacak?
Vallahi bizde koltuk yok ama kol gibi bir... <laughs> Ne oluyor? Aa bu bunu al.
Keşke sen
Bu tip ne lan böyle? Arkadaşlar abimiz de bu yılda mı yaşıyor acaba? Hani bu yıl çirkinlere şans verecektik ya. Ablamız başlamış galiba. O tip nedir kardeşim? Ya bir de videoda anlatılmak istenen nedir şimdi? O abla bu abiyi aldatıyor. Aynı anda o abi de gidiyor onu mu aldatıyor? Yoksa aldattığı anda direkt başkasını bulabiliyor. Yani şu mesaj mı verilmek istiyor? Ben elimi sallasam ellisi gibisinden bir mesaj veriliyor olabilir. Ben anlamadım. Yani ihtimalleri burada değerlendiriyoruz. İçinden birini seçin veya abiyi bulun. Ağzını burnunu kırın. Ne oluyor?
Yaşadığın hayatın hakkını ver. Özgürlük bedel ister.
Buzdolabı canavarından güzel söz. Yaşadığın hayatın bedelini ver, özgürlük. Yaşadığın hayatın hakkını ver, özgürlük bedel ister diyor.
Bununla yaşanır mı? Bununla nasıl yaşanır?
Yaşayacaksın.
Bedelistan abim benim. Bedelistanlı abim benim. Buzdolabı canavarı. Abicim lütfen çıktığın yere girer misin? Ee, ne oluyor? Aa balonlar var aşağıda. O ne lan öyle? Oo. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey Aslı. Arkadaşlar balonlar patladı mı bu arada ya? Ben bir konsantre kaybı yaşadım da. Yorumlara yazar mısınız? Balonlar patladı mı patlamadı mı? O konuyu tartışalım. Ben şu an tepki veremiyorum. Videoyu da geri sarmak istemiyorum. Yorumlarda buluşalım. Vuruşmayalım ama buluşalım. Evet. Ramazan'da bitti artık. Günah olmaya gidiyorum.
Abla sen de biz. Hadi ablacığım git sen. Hadi git bir ilk günah ol bakayım. Git. Bu ne? Oo, hissediyorum. Bir değişim videosu mu acaba bu ya? Ne oluyor? Çok iyi bir değişim değil miydi ya? Ablacığım videoyu durdurup tekrardan başlatmak yerine acaba kadrajdan çıkıp o ceketi giyip tekrardan yere gelseydin bence daha kısa sürede yapılabilirdi video. Tabii senin tercihin, böyle olsun istemişsin. Senin videon, hiçbir şey diyemeyiz. Ben bir şey diyemem. Sen demek istiyorsan ablamızı bul, yorumlarında istediğini söyle kanka. Beni bu işe dahil etme. Beni bu işe dahil etme. Anneanne hangi çocukla konuşsam dedesi eski sevgilin çıkıyor. Ne oluyor lan? Oo, anneanne eski motorlardan mı acaba? Oo diyor. Hakkını verdik bu hayatın diyor. Peugeot ablam benim. Eskiden Peugeot motorlar vardı ya. Ha işte o motorlardanmış ablamız.
Tell me, what can I do?
Su içerken kendimi çok seksi hissettim. Öyle miydim? Akbank mağdurları.
Abla yirmi lira attım geldi değil mi?
yirmi mi?
Ya bizi çocuklara mahcup etme abla. Bugün yani formamı giyeceğim yani. Geleceksin değil mi?
Hadi bakalım.
He?
Oo, A milli takıma mı seçildi acaba? yirmi liraya gelirse dua et kral, nasıl gelsin ya? Dua et küfür etmediğine yirmi liralık. Ya, telefonla konuşma zaten yirmi lira. <laughs> Bu devirde ekonomiyi biliyorsun. Biraz daha ateşle.
Caner, sevdiğin kişiyi aramanı istiyorum.
Sevdiğin kişiyi aramanı istiyorum. Ara bakalım.
Aramama gerek yok.
Aha.
Çünkü zaten arabada.
Oo, kızların şaşkınlığını görüyor musun?
Tekrar kazandık galiba.
Birimiz kazandık diyor. Bak hangisi acaba? Ben de bir merak ettim. Kim? Oha. Oo. Ters köşe yaptık. En azından birisinin kazanma ihtimali varken ikisinin de kaybetmesi ve kime kaybetmesi. Evet, bu mağlubiyet gerçekten kabullenilemez.
Kabul edemem bunu.
Çirkin değilsin. Sadece kamera açın yanlış. Allah Allah, bakalım. Bakıyor. Oo. Kral. Oo, onu yapma kral. Vallahi ıslattın bizi be. Kral seninkisi açısal farklılık değil. Yani bunu benden duy istemezdim ama dost da acı söyler. Seninkisi...
Belem puşt gibin, ibne gibin bir şey.
Evet, açısal farklılık değil. Gacısal farklılık. Tercihini değiştirmelisin.
Canım ne çekti şu an biliyor musunuz?
Yok.
Böyle böyle yapıyorsun ya.
Oo, bildim kanka, bildim. Bildim. Videonun devamı bizim için sorun teşkil edebilir. Ne diyorsunuz kanka, devam edelim mi? Hadi edelim bakalım ya.
Yapıyorsun ya.
Evet.
Bana yapıyorsun ondan çekti.
Oo.
Neydi onun ismi?
Öf değil o. İçe çekiyorsun onu. Ben ismini biliyorum ama burada dillendirmek istemiyorum çünkü bizim için sorun teşkil edebilir gerçekten. RTÜK böyle şeylere uygun görmüyor abla. Sen de canlı yayında böyle şeyler konuşma çünkü çoluk çocuk izliyor olabilir seni ya. Lütfen terbiyemizi koruyalım, ahlaklı yayınlar yapalım. Evet.
Arkadaşlar biliyorsunuz on aylık ilişkim bitmişti. Ben onun parasını yedim demiş.
Allah.
Gelin bir hesaplama yapalım bakalım kim zararda.
Yapalım. Matematikte kötü benim ama. beş yüz çarpı üç bin beş yüz. Oo.
Abi sen ne yaptın ya? Zengin olmuş abi. Vallahi zengin olmuş. Cebine hiç para girmedi ama aynı zamanda çıkmadı da. Çıkmadı. Bu karı ne amaçla hesapladığını burada tartışmayalım arkadaşlar. Size bir ipucu vermem gerekirse Hakan Yavaş ciğerimi söktünsel problemler olabilir. Anlayabilen buradan anlasın. Daha da ne diyeyim ben sana ya? Daha ne vereyim ya? Daha ne vereyim? Al kalbimi de. Ama kırma. Zaten paramparça.
Aşk sadece anla.
Kırma mı? Paramparça olan zaten kırılamaz. Yapıştır kalbime. Ne oluyor?
Delikanlıysan çağır gelsinler savaşa amına koyayım.
Savaş var.
Abi abi bitte abi.
Geliyor lan. Gelme. Abim, ablam gelme. Pes. Ah döndü. Ya hadi. Mesnevi'den ders mi aldı son anda, ne yaptı bilmiyorum ama bu video gerçekten cringe'tir. Bu video cringe. Yasaklı hap satanın reçetesini keserim ha. Ben bozmazsam fiziğim bozar. Artık bileklik taktım. Hareketleri daha kötü çekebilirim. Dur bakayım. Deneme yapacağım. Aa, beni kötü yapıyor bu, dur. Onunu satarım. Bileklik hasarlı.
Bir zamanlar ilahtım. Şimdi tutsak oldum.
<laughs> Abla iyisin. Ama tabii iyinin de iyisi var. Bileklik sorun teşkil etti. Allah Allah. E ne yapacağım acaba ben? Hareket çekerken bilekliği mi çıkaracağım? Manita önce şununla biraz oyna demiştir. Oyna bakayım. Anam da. Vallahi nasıl oynuyor lan? Ne oldu diyor. Şaşkın. Allah'tan oyna demiş. Tokatla dediğini düşünsene. Çat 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 çat. Başın öne eğilmesin. Şak aldırma gönül aldırma. Şılak gibisinden.
Ballı ballı, orospu yine heyecanlı.
Aa.
Akşama ev var mı? Küstüm.
Küstün mü?
Yalnız içersem küstüm. Ballı ballı.
Evet.
<laughs>
Yalnız içersen küstüm diyor. Vallahi abla ben seninle içersem de kaderim bana küser be. Vallahi kader, kısmet, şan, şöhret hiçbir şey kalmaz. O yüzden sen orospuluğuna devam et, ben de tek içmeye. Su, alkol kullanmıyorum. İçerken seksilik.
Herkes sessiz olsun, sessiz.
Sessiz olsun, sessiz.
Bugün de sevdiğim adamın vicdanı uyuyor, vicdanı.
Sevdiğim adamın vicdanı uyuyor, vicdanı. Vicdanını.
Vicdanını siktiğimin çocuğu.
Allah. Vallahi abla rahatladı da enişteyi kim rahatlattı orada anlayamadım. Amcamız da rahatladı bir şekilde. Bunu sorgulamayın. Bunu sorgulamaya gerek yok.
Salla salla ya, güzelim vur kalça kalçaya. Çalka çalkala, hayallerim geldi tahtaya. Hola hola ya, bu gece yok mola mola ya. Bomba bomba la.
Bomba var evet, patlamaya hazır bir bomba var. <laughs> Ne diyor orada ya? Çalkala çalkala diyor. Vallahi abla bu kadar da çalkalama ya. Evet. Aman yılan gibi ya. Nasıl yapıyorsun ablacığım bunu sen? Bunun için bir ders aldın mı? Eğer ki aldıysan ben de bu derse dahil olmak istiyorum.
Hayattan ders almadıysam mı?
Belki de yanlış derse girmişizdir ha. Olabilir mi? Bu ne yapıyor? Playback'e erken girdi haber.
Mutlu musun
Sevgilim.
O Pff, kamerayı ayağınla durdurmadın değil mi? Ayağınla durdurdu. Evet, prodüksiyon anlamında gerçekten çok kaliteli bir videoydu arkadaşlar. Bütün uzuvlarını videoda kullanabiliyor. Demiş ki sağ ayağım neden boşta kalsın? Onunla da kamerayı durdurayım. Yani sizin ben beyninize so- sokayım ya. Ya burada alfa çocuk neler yapıyor bak. İki yılda gelinen noktaya bak. Şuraya buraya bak. Şuraya da çekeyim sana kanka. Aşağı kata gideceğiz. Güzel bir vlog da gelecek ama sana bir şuradan bir kare de alayım. Bak. Bak bilgisayarlara bak. Bak. Mikrofonu, osu, busu, kalite. Kalite anladın mı? Kalite bak. iPhone on iki. Bilgisayar. Şurada bir bilgisayar. Yani ben bu piyasaya girdiğimden beri bu insanları bu piyasada görüyorum kanka. Abi hala aynılar ya. Gram ilerleme yok. Yazık. PlayStation'ım da var şurada, görünüyor mu bilmem. Yatırımımı kendime yapıyorum abi. Yatırımımı ekipmanlarıma yapıyorum. Ya ne yapayım, gideyim alkol içeyim, sigara içeyim, pub'da takılayım, club'da kopayım. Bunların geçici olduğunun farkına varamıyor insanlar. Yatırımı hep oralara yapıyor. Ama ben yatırımı kendime yaparım. Aha, evet.
Arkadaşlar hediye bekliyorum. Hediye atacaksınız bana ya.
Hediye bekliyor.
Ben bir fenomenim.
Vallahi
Yeter artık ya. Neden hediye atmıyorsunuz bana?
İstemedim.
Aa! Gulu gulu.
Gulu mu gulu? O gulu gulu'dan anlatılmak istenen nedir ya?
İyi bayramlar Murat Burul. Oo.
Hediye attığınızda vaat edilen şey o şey, <laughs> gulu gulusel problemler mi acaba? Anlayamadım ya. Atalım abla atalım, neden olmasın ki yani? Sen haber vermedin bana. Ben zaten böyle olduğunda kendimi mecbur hissediyorum. Ya sanki bir de böyle insanlar hediye atmak zorundaymış gibi hissediliyor ya. Ne kadar utanç verici bir şey öyle değil mi? Bu nasıl dans lan? Abla, abla ne yaptın ya? Dil attı ablam bana. Hayat bayram oldu evet. Evet, hayat bayram oldu şu anda. Abla çok garip bir dans ediyor ha. Çok garip bir dans arkadaşlar. Gerçekten eşi benzerine denk gelmedim. Yılansal. Yani en yılan bu abla.
Her şeye zam, her şeye zam.
Doğru.
Bu paketin fiyatı olmuş yani otuz lira. Ne takacağız, ne takacağız?
otuz lira.
Es yani menopoz duasına gidiyoruz. Menopoz duasına yırt çarşafı koy, o kadar yani.
O kadar.
otuz lira buna verilir mi? otuz lira buna verilir.
Doğru, ne takacağız? Abi sen niye kafana takıyorsun onu anlamadım.
Abisinin amına koyayım.
Yani sen bu yolu seçerekten enişteyi de ee, cinsel giderlerden kurtardın. Çünkü yani sizin çocuğunuzun olma şansı olmadığı için enişte de bazı şeylere para vermeyecek. Yani kafana şapkadan başka bir şey takma mesajını vererekten bunu sana anlatabilirim. Bu çok ince anlayabilene, hastasına yani.
Abi anneannen Rus mu diye soruyorsunuz arkadaşlar.
Evet. Rus mu? Sorarlar.
Evet, o Rus bu.
Aa, bu mu lan o?
Ne? Yani anneannem bir Rus mu diye soruyorlar.
Rus mu?
Ben de diyorum ki anneannem yani o Rus bu.
Aa, buymuş.
Senin ben.
Ben de ben de ben de tek değilsin. Bu konuda tek değilsin, emin ol. Beni aramaz da diğer ikisini arar. Kim onlar? Oo. Unutma. Ben evet. Zat-ı şahananüz. O neymiş öyle ab, ab, abla ya? Yani abla insana en çok koyan da varlık sonrası yokluk. Abiye de bu koyacaktır eminim. Abiye de bu koyacaktır. Sonra da abi gelecek sana, olmasa da bana mı yapsın yani, ne yapayım? Kendimi feda edeyim burada bir video çekiyorum diye. Erkekliğimi mi alsınlar elimden kral. Annem eltine kocası bayramlık altın almış. Seninki ne aldı? Aa, ne aldı ki lan?
Yara kaldı, yara kaldı, yara kaldı.
Allah Allah. Niye onu aldı ki ya? Valla benim bir tahminim var ama. Acaba abinin en sevmediği şarkı artık bülbül ötmüyor olabilir mi abla? Yani eğer ki öyleyse bir çıkarımda bulunacağım da. Sen bana özelden özelden bir yaz.
Biz şimdi neyiz?
Neyiz?
Yani konuşuyoruz konuşuyoruz ama.
Sen konuşamıyorsun ama.
Neyiz şimdi? Hani söyle de ona göre bilelim canım.
Canım mı?
E zaman geçiyor yani.
Doğru.
Seneler, aylar geçiyor. Bir söyle bakayım biz neyiz?
Önce aylar. Kanka.
Söyle söyle.
Kanka oğlum.
Çekinme.
Ne çekiyor lan önümde? <laughs> Çekinme diyor. Ne lan? Küçük o.
Şimdi bu yakışıklı çocuk bana üzerinden
Yakışıklı mı çocuk? Kurgu arkadaşlar bu. Çünkü çocuk yakışıklı değil. Bu kurgu.
bir şey verecek.
Senin olsun. Abla diyor. Abla deme.
Ver ablacığım. Bu bana olur.
Allah oldu oldu.
<laughs>
Ne alaka amına koyayım? Ne alaka? Evet.
Evet arkadaşlar, çantayı aldım, benimdir artık.
Biz de aldık alacağımızı abla.
Takamıyorum ama olsun.
Ben takayım istiyorsan geleyim yardım edeyim. İyilik ölmedi arkadaşlar. İnsanlık ölmedi. İyilik ölmedi de lan. <laughs> İnsanlık ölmedi. Aklımla oynadı abla ya. Aklımla oynadı. Küçücük aklımız var zaten, onu da aldılar elimizden. Aha. Çalışıyor.
Erkekler çalışan kadınlardan inanılmaz hoşlanır.
Ne kadar inanılmaz.
Günümüzde güçlü kadın asla göz korkutmaz.
Tamam.
Kadın dediğin gerekirse erkeğine de bakar.
Bakar.
Hem o ne öyle beceriksiz kadın gibi azıcık laf dinle. Sonra koca parası yiyor derler.
Derler vallahi derler. İnsanların ağzı çorba değil ki büzesin. Süzesin miydi o? Neyse. Gerçekten prodüksiyon anlamında çok kaliteli bir video. Bu cringe değil aslında ama ben bunu burada almak istedim. Çünkü bazı içeriklerimizi iptal ettim arkadaşlar. Biliyorsunuz dört içeriğe falan indirdim. TikTok magazin, Oha Challenge, Güleceksen Gel ve bir tane daha vardı. TikTok magazin, Oha Challenge, Güleceksen Gel, cringe işte bu. O yüzden bazı videoları içeriğe uygun olmamasına rağmen o içeriğe almak zorunda kalıyorum. O da bunlardan biridir. Haberiniz olsun. Çünkü içeriklerim daha uzun ve daha dar konseptlerde yapmaya karar verdim. Aha! Oynuyor eşek kadar çocuk. Aha bir de cigara içiyor.
Oo Yağmur Hanım evlenmişsin.
Evlendim.
He, doğru.
Bu kim?
Doğru diyor.
Oğlum.
Oğlun mu?
İsmi ne bunun?
Nasıl çıktı bu senden?
Pezevenk.
Pezevenklerin elinden gittim aldığımdaki pezevenk bu mu? Olabilir mi?
Yağmur.
Yağmur diyor.
Bir gün biz ayrılırsak ne olur?
Ne olur?
Eğer bir gün ayrılırsak çocuğuma senin ismini vereceğim.
Yani hali hazırda olan bir çocuğa mı? Yoksa ileride doğacak olan bir çocuğuna mı? Çünkü o çocuk gerçekten çok büyük. Bundan bile büyük olabilir. Babasından büyük çocuk mu olur?
Yaptım olacak.
Yaralarımıza... Aha baksana cigara içiyor. Yüzüne üflüyor bir de dumanı. Pezevenk. Evet. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Buraya bir tane yazı bırakıyorum. Bu yazıyı yorumlara yazarsan sen de diğer videonun başında kendini bulabilirsin. Hepinizi çok severekten. Çık çık. Smoke up every day. Yara kaldı, yara kaldı. Pezevenklerin elinden gittim aldım diyor. Evet, bugünkü videomuz da bu kadardı. Beyto! Gel. Gel vefasız, gel vicdansız. Çağırmazdım acil olmazsa. Hadi bay.